Herkese merhabalar, ben geldim, karşınızdayım. Aystaro'dasınız. Sevginin, şifanın, aşkın kabulü sizlerle beraber olsun. Tek soru, tek cevap video için sizlerle beraberim. Aklınızdaki kişilere bugün ben adım atarsam ne olur diye soracağız. Bakalım enerjisinde bir değişiklik olur mu? Belki de iyi olur, belki de kötü bir sonuç olur, bilmiyoruz ama hep beraber bakacağız. Açılımlar kolektiftir, zamansız zamanı niyetlidir. Dilediğiniz zaman tıklayıp izleyebilirsiniz. Siz desteme enerjinizi gönderirken öncesinde abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü pozitif uyumlanmayı bu şekilde yaşayabiliyorsunuz dedikten sonra şöyle bir kartlarımı sizler için bir karıştırayım. Bakalım. Benim izleyicim adım atarsa ne olur? Nasıl bir sonuç çıkar ortaya? Muhtemelen aranızda iletişim engelleri var şu an. Galiba siz bir engeli kaldırıp <laughs> adım atmanız gerekiyor ya da ortadaki bir sorunu, ortadaki bir problemi atlatıp adım atmanız gerekiyor. Yani bir iletişim kurmanız gerekiyor. Yani iletişim engellerinin yoğun olduğunu görüyorum bu kartla beraber. Aslında yani e, onun da size karşı bir tepkisinde önünde engeller var. Bazı engelleri var ve güçlü E, duruşu, güçlü durması gerektiğini anlatıyor. Aslında bunu hayal ettiği de bir noktada. Belki de sizden de bir adım bekliyor. Çünkü bunu sakinlikle örttüğü bir noktada. Belki sessiz kalıyor. Şu an sizinle konuşmuyor. Belki sizden bir adım bekliyor. Ya da sinirleniyor. Hmm. Bir bakalım, biraz daha açalım. Yani e, sinirinin kaybedeceğini, öfkesini kaybedeceğini görüyorum. Eğer siz adım atarsanız böyle bir enerji hakim olabilirmiş kendisinde. Belki biraz sinirim geçer dedi. Benim izleyicim adım atarsa ne olur? Yani şu an zaten iletişime kapalı bir noktada. Kendisi de çok iletişim kurmak istemiyor. Sizinle de çok iletişim kurmak istemiyor. Zaten önündeki engellerden, bu yorgunluktan etrafını görebilecek, kavrayabilecek bir enerjide değilken bunu daha sonra bu enerjiye geçiş yapacağını görüyorum aslında.
İki tane korku kartını alt alta verdin. Neyden korkuyor bu kadar? Onu da bir açayım biraz. Ya, şimdi cevap geldi. Valla siz e, adım atarsanız biraz kazandığını zannedebilir. Biraz köşesine çekilebilir. Biraz sessiz kalabilir. Sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Mahkeme. Yani sorgulayacağı, sorguladığı haksızlığının farkına varmasını engelleyebilirsiniz. Siz adım atarsanız eğer. Yani bu haksızlık, çünkü size yaptığı bir haksızlık mevcut burada. Bundan dolayı bir korku besliyorken şu an siz adım atarsanız bu kişiler kendi nefsani duygularına daha iyi geleceğinizi, onları körükleyeceğinizi, kendilerini kazanmış gibi zannet, zannedecekleri ve bu mahkemeden dolayı yani hani ilahi bir süreç etkisine bir noktada siz e, hareket ederek, yani bir e, tepki göstererek biraz etkiniz olmuş olur. E, bana sorarsanız şu kartlarla sizin adım atmanız çok da doğru değil. Çünkü e, bir haksızlık yaptığı, yani haksız olduğu bir taraf var. E, zaten şu an çok sessizliği hüküm sürüyor. Ve bu sessizliği biraz daha böyle nefsani bir sessizlik, sizden adım atılmasını bekliyor. Biraz bunu sakinlikle örtüyor. Aynı zamanda zaten iletişime kapalı bir enerjisi hakim şu an. Bakalım biraz daha açsın. Çünkü bir neyden korktuğunu tam olarak e, anlayamadım. Yani iki korku kartı geldi. Sizden mi korkuyor, sizi kaybetmiş olmaktan mı korkuyor ya da sizinle yüzleşmekten mi korkuyor aslında? Bu haksızlıkları yüzüne vuracağınızı mı düşünüyor, ortaya çıkacağını mı düşünüyor? Böyle garip bir e, enerjisi var. Hmm. Neden? Sizi kaybetmekten korkuyor dedim bakın. Eğer siz adım atarsanız bunun bu korkusunu almış olursunuz. Yani şu an sizi kaybedip kaybetmeme konusunda müthiş bir korkusu varken bir anda kazandığını zannediyor. Yani kaybetme korkusunu e, tetiklenmiş görüyorum şu an. Gerçekten kurgulu bir ruh hali mevcut kendisinde. O yüzden e, sizin adım atmanız demek bunun tamamen bu enerjinin ortadan kalkması demek. Aşk. Ne güzel. Ee, Yani iyi mi olur, kötü mü olur? Niye böyle tam bir cevap alamadığım bir noktada? Yani mahkeme ve aşk kartı. Ee, aslında gerçek sevgiyi, aşkı birbirinize yaşatacağınız enerjiler de ortaya çıkabilir. Ya da siz sizin adım atmanıza gerek kalmadan bir araya mı geleceksiniz? Yani bir şekilde yüzleşecek misiniz? Ya da aklınızdaki kişiler beklemekten vazgeçip bu kaybetme korkusuyla size bir adım mı atacaklar? Böyle de bir enerji hakim olabilir. Belki de sizin adım atmanıza gerek kalmayacaktır. Çünkü şu an e, sizi kaybetmiş olduğunu görüyorum ben. Aranızda bir iletişim engeli var. Bu iletişim engellerinden dolayı, size gelme engellerinden dolayı zaten bir şüpheye ve rekabete girmiş durumda. Galiba daha fazla dayanamayacak ve size e, adım atacak. Ve bu adım bir mahkeme sürecinde, yani aklınızdaki bu mahkeme kartı da çok çıkıyor. Yani ya size yaptığı haksızlıklardan dolayı e, bu kartı çok sık görüyorum ya da gerçekten ya sizin ya onun hayatınızda geçireceğiniz resmi durumlar, resmi mahkeme süreçleri, e, bazı ilahi adalet dönemleri, e, ilginç bir e, oluşum enerjisi var burada. Şöyle soralım, bizi böyle yönlendirdi ya, ben aklınızdaki kişilere sen mi adım atacaksın diye sorayım. Çünkü sizin adım atmanızı bekleyebilecek bir durumu zaten şu an hani bilinçli olarak sessiz kaldığı için, yani şu an aklınızdaki kişiler müthiş bir şüphede. Size karşı müthiş bir şüpheli, kurgulu bir ruh halindeler. Ya size gerçekten kıskançlıklarından dolayı bir adım atacaklar, ya size karşı olan bir şüphelerinden dolayı bir adım atacaklar, dayanamayıp. Çünkü sizin onu şu an konforunu bir bozduğunuz evreden geçiyorsunuz. Bir konforu bozulmuş onun. Yani bu konforu da tekrar ona sunmanın bir anlamı var mı? Onu rahatlatmanın bir anlamı var mı bilemedim. Bakın beyan. İçinden geçenleri söyleme arzusu. Yani şu videoda e, tersine bir e, cevap alacağımı düşünmüyordum açıkçası. Böyle enerjim şu yöndeydi. E, sizin adım atmamanız yönündeydi zaten. E, adım atmamanız gerektiğini düşünüyordum ama yine de bir bakayım dedim yani. <coughs> Sonuçta birçok e, kolektifin enerjisinde çok şey yaşayanlar var. Ama aklınızdaki kişiler daha fazla dayanamayacaklar. Çünkü gerçekten müthiş bir e, şüphedeler, müthiş bir korkudalar. Sizi kaybetmiş olmanın acısını çekiyorlar. Ve sizin adım atmanızı bekleyebilecek enerjileri, takatleri çok yok. Çünkü diyor eğer Ben bu adımı atmazsam derinlerimde müthiş bir iz bırakacağını biliyorum. Bu sürenin çok uzayacağını biliyorum. Senin bana karşı e, haksızlık enerjisinde kalmanı istemiyorum. Yani bu haksızlıkla kalmanı istemiyorum diyor. Siz ne yaptınız? Bunları nasıl korkuttunuz böyle normal yaşantınızda sizi takip ettiklerinde kıskanacağı şeyler mi yaptınız? Kulaklarına bazı şeyler mi gitti? Bakar mısınız şu surata? Hani ben yokum, seni kaybettim enerjisi ne kadar böyle tuhaf, kin dolu yaşamışlar. Güneş, evet, aklınızdaki kişilerle barışıyorsunuz. Aklınızdaki kişiler size adım atıyorlar. Aman durun benim sevgili <laughs> abonelerim. Sakın adım atmayın. Şu videoyu izleyip gaza gelip de dur ben bir mesaj atayım, dur ben bir arama yapayım falan. Sakın, sakın, sakın. Çünkü onların gerçekten şu an ruh hallerini bozmuş olursunuz. Onlar şu an çünkü zaten bir dengeyi yakalamaya çalışıyorlar. Ee, mahkeme kartıyla beraber zaten kendileriyle yüzleştikleri, sizinle yüzleştikleri, e, dayanamayıp kıskandıkları, nefsini yenebilen, egosunu yenebilen bir hale gelecekler. Bu hale bürünecekler. Gerçekten egosunu yendiğini ve size adım attığını göreceksiniz siz. Çünkü zaten bazı engeller var. Bunu ego yapıyor olabilir o aynı zamanda ama tek sebebi ego yapması da değil bu aranızdaki engellerin ya da bu mesafenin. E, aranızda dediğim gibi yol, zaman mesafesi olabilir. <coughs> Ya da gerçekten onun hayatında zorlu süreçler geçirdiği bir dönem olabilir. Böyle bir köşeye çekildiği dönemde <coughs> size karşı böyle tepkilerinde bir sessizlik, bir ilgisizlik hakimiyet sürebilir. Ama e, bu süre zarfında da sizi zaten her ne kadar basit ve rahatmış gibi davranıyor, gözüküyor gibi olsa da asla rahat ve e, kıskanmadığını düşünmeyin. Yani size karşı şu an müthiş şüphede, ne yapıyor, ne ediyor, stalk yani takip, korkudan belki rüyalarında görüyor sizi. Yani böyle ilginç bir ruh hali çıktı. Çok sevmedim ruh halini. Gerçekten hastalıklı bir ruh hali gibi geldi bana. O yüzden de çok fazla dayanamayacaklar. Evet, ne diyoruz? Adım atmasını istiyorsanız, siz onunla iletişime geçmesini istiyorsunuz. Onun sizinle iletişime geçmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Güneş emojileri koyuyorsunuz. Biliyorsunuz güneş e, tarotun en pozitif kartlarından biridir ki güneşi bulduk zaten. Benim soruma da cevap vermiş oldu. Sen adım atma, bekle çünkü ben zaten dayanamayacağım <laughs> diyen bir aklınızdaki kişi var. Size içinden geçenleri söyleyecek. E, geçenki enerjilerde böyle bir sinirle, böyle bir öfkeyle size bir adım atabilir demiştim. Muhtemelen yine böyle bir kıskançlık enerjisiyle böyle bir dayanamayıp e, sizi bir suçlamayla adım atabilir. E, peki şeyi soralım. Siz ne yapmalısınız sorayım. Böyle bir durumda adım atmasından sonra. Bu da benden size joker olsun, bonus olsun.
Böyle bir enerjiyi çünkü yakalamış olduk. Bir barışma, bir iletişim, bir bir araya gelme enerjisi var. Cevap geldi. Sakın diyor. <laughs> Ay çok güzel geldi. Sizin özünüze ulaşamasın diyor. Yani çok da belli etmeyin diyor. Sizin durmanızı söylüyor kartlar, inanın bana. O gerçeğe erişene kadar, hakikate ulaşana kadar sizin beklemenizi söylüyor. Bakın ne diyor kurban metaforu. Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönler ile sınanmak. Onun nefsini sadece sizin bu rahmani yönünüz, kendinizi bilmeniz, hakikate ulaşmanız, gerçeği görmeniz yenebilir. Galip gelebilirsiniz. O yüzden siz kendinizi dinleyin, kendinize dikkat verin. En önemlisi rahmani yönlerinizi, yani o kutsal ruhunuzdaki şifayı, kendi şifanızı dinleyin ve adım atmayın. Çünkü zaten sizin bu hakikatiniz, gerçeği görme bilinciniz onun ruhunun çok çok üstünde, onun akışının çok çok üstünde. O yüzden o biliyorsunuz böyle hani karga metaforu, işte balık metaforu, korku, işte kaygı, yani daha fazla şeytani yönlerinin çok fazla ortada olduğu bir aklınızdaki kişi olduğu için şu anın enerjisinde bu arada. Yani ben o öyle biri demiyorum. Şu anın enerjisinde böyle daha çok şeytani yönleri e, tavan yapmış bir aklınızdaki kişi var. Siz de tam tersine onun şeytani yönlerini gayet insancıl, gayet olabilitesi yüksek, yani ruhsal yaşantınıza daha çok önem verdiğiniz, o da hakikate erişene kadar, egosunu kırana kadar, nefsini yenene kadar çok da hareket etmediğiniz bir noktada. Aslan metaforu. Bu kartı ilk defa çekiyorum. Bence emojileri aslan koyun çünkü bir şans getirecek size, uğur getirecek, ona inanıyorum. Bu kartı ilk defa görüyorum, inanın bana. Cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan insanı kamil. Yani nedir? İnsanlığın, kemaletin en üst mertebesine sabrıyla, gerçeğiyle ulaşmış insan özelliğini anlatan mürşit mertebesine ulaşmış insanı temsil eden, ne kadar güzelmiş. Gerçekten siz yani ne demek istiyor? İyi ki o bonusu da söylemişim size, bonus yapayım demişim. Yani kamil bir insan olun, aklı başında, olgun, bilir, kendi hakkını yedirmeyen, haklıyı haksızı ayırabilen ve gerçekten tevekkül noktasında, kadere inanç noktasında artık yaşadığı tezahürün en üst mertebesine, tecrübelerinin en üst mertebesine yandım, piştim dediği noktalarda artık pişmiş insanı temsil eden kamil insan kartı çok güzel. Değiştiriyorum.
emojileri, aslan emojileri koyup bu enerjiyi üzerinize çekebilirsiniz. Ve aklınızdaki kişiler de olgunlaştığını, size gerçekten gerçek bir benlikle egolarından sıyrılmış bir şekilde yaklaştıkları enerjiler sizi bekliyor dedikten sonra açılımı burada sonlandırdım. Şunu da şöyle tekrar göstereyim. Bakın ne kadar güzel. Aslanlar da güzel hayvanlar şimdi. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.